Kesinlikle şunu yapamazsın. Yani ben böyle anlamıştım. Zaten anlamak lazımdı. Bunu yapmak lazımdı. Bunu diyemezsin. Ben çok çok bu işleri yaşamış bir insanım. Çok fazlasıyla yaşamışım. Fazlasıyla yaşamışım ve bana gelme diyemediği için, gelme diyemediği için bir türlü bin tonu planlar kuran, bir sürü şeyler yapan, ya bu adam da ne biçim anlayışsız adam abi, bir türlü anlamadı istemediğimizi diye düşünen insanların ben evlerine ısrarla gitmişim. Gitmişim ve o insanlar artık benden kurtulmak için bunu da söyleyemediklerinden dolayı en sonunda artık evde yani olmuyor. Benim geleceğim zamanlar belli ya, saati belli. O zamanlar evde olmamaya başlamış ama biliyor musunuz sonra aynı insanlar tarafından, bakın aynı insanlar tarafından diyorum ha. Abi niye gelmiyorsunuz? Ondan sonra ne oldu filan diyen insanlarla karşılaşmışım bizzat. O yüzden de ben o şeytanın ayak oyunlarına gelecek pastörlerden değilim. Ben öyle gururlu bir pastör filan değilim. Ben her şeyimi İsa'ya teslim etmişim. Benim hiçbir şeyim yok. O yüzden de ben bana gelin, lütfen bizim eve gelir misiniz diye ağzından cümle çıkan insanın aynı insanın aynı ağzından lütfen bizim eve gelmeyin cümlesini bekleme hakkına sahip bir insanım. Çünkü acaba siz bizi mi çağırdınız ki filan deyip gitmiyoruz ki insanların evlerine. Bizzat ağzından bu cümle çıkıyor. O zaman aynı cesaretle lütfen bize gelmeyin desin. Bunu söylemiyorsa o zaman ne demektir bu? İleride seni suçlamaya hazır demektir. İleride seni suçlamak için bunu yapıyor. Yani önceleri size bunu hissettiriyor, siz gitmeyin diye, sonra sizi ileride suçlayacak. Peki biz böyle yaptığımızda ne oluyor? Söyleyeyim. Bu insanlar başlıyor. İşte biliyorsun abi sen çok geldin gittin bize, biz evde yoktuk, şöyle oldu böyle oldu falan. İşte kusura bakma etme ama abi inan ki biz seni hep sevdik şu bu falan diyorlar. Ben de böyle yapıyorum. Dur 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 dur. Hiç bunlara gerek yok. Ben onların hiçbirisini hatırlamıyorum, unuttum bile. Neden? Çünkü zaten o bunu biliyor, haberi var. Benim onu ondan dinlemem, onun ezikliğini görmem bana bir şey kazandırmıyor ki. O yüzden de diyorum ki arkadaşlar, Tanrı'nın koruma kalkanı altına girerseniz çok şey kazanırsınız. Ama Tanrı'nın koruma kalkanı altına girdikten sonra bir baktınız ki tehlike geçti, oh kebap. Ondan sonra da ne yapayım Tanrı'yı bu saatten sonra bana Tanrı mı lazım derseniz, işte o zaman arkadaşlar işiniz çok kötü.
Bir bakıyorlar ki o dışarıdakiler, o diyorlar bu gene çıktı ortalığa, kabadayı kabadayı dolaşıyor. Hele şunun kafasını gözünü kıralım, şunu bir yere çakalım, ondan sonra aklı başına gelsin. Kim bunlar? Kötü ruhlar. Ondan sonra başınıza her türlü felaket, her türlü olay, her türlü mesele geliyor ve artık siz de diyorsunuz ki efendim nerede bu Tanrı? Ben bu konuyla alakalı hemen size basit, çok basit bir şey söylemek istiyorum. Niye basit dedim? Çünkü bu genel anlamda birçok insanın başına gelmiş bir olay. Şu Mısır'a giden insanlar. Bu Mısır'a gitti, bu Yakup bu insanları aldı götürdü Mısır'a. Kaç tane adam? 70 tane. Ve burada bu insanlar oradaki şeyle dahil 73 kişi oldular. Yusuf'un kendisi ve iki oğluyla birlikte oldular 73 kişi. Bu 73 insan orada 2 milyon insan. Ama bu arada da yani Yusuf'un ve Yakup'un Firavun'a vermiş olduğu bereketten dolayı Firavun bunlara öyle imkanlar tanıdı, öyle imkanlar tanıdı ki bunlar hem çoğalıyorlar hem de bir elleri yağda, bir elleri balda yaşıyorlar. Böyle keyifte yaşıyorlar yani. Ülkenin yani Mısır'ın en kaymak, en güzel işlerini gören bunlardı yani. Ve böyle bu arada da çoğalıyorlar. 2 milyon insan olmuşlar. Sonuç itibariyle bu insanlar böyle hani tanrı, manrı falan filan hiç umurlarında da değil. O yüzden de bu insanlar ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tanrı'yı, manrıyı unutmuşlar. O zaman Yakup'u unutmuşlar, Yusuf'u unutmuşlar, kimseyi, herkesi unutmuşlar. Peki nereden biliyorsun bunu Baran abi derseniz zaten orada yazıyor. Mısır'dan Çıkış kitabını okuduğunuzda birinci bölümünde hemen bunu görürsünüz. Çünkü orada yazıyor. Yani orada diyor ki o zamanki